Evet sevgili seyirciler, şu anda Beşiktaş Tokat Spor maçı devre arasındayız. Isınırken Nuri sakatlandı. Yapılan ilk müdahaleler sonrasında hastaneye gitmesi söz konusu. Şimdi de Tokat Spor'un hocası geldi. Bakalım Nuri ile alakalı bilgiler neler? Hocam, Nuri'nin son durumu nedir?
Nuriye taban girmiş, şimdi onu hastaneye götürüyorlar.
Hangi hastane?
Göktepe.
Göztepe'ye mi?
En az 6 ay oraya gün veriyorlar.
Ne diyorsunuz beyefendi siz?
Daha gittik de hastaneden kendine gün aldı.
Nuri ne zaman sağlığına dönecek?
Nuri'nin futbol hayatı bitti ya. Ben ona dedim ekmek tine oraya benim bir kere tuttum ben batımı vurdum. Nuri'ye de dedim ekmek tine koyun.
Ne diyorsunuz beyefendi siz?
Ben bir tek demiyorum, sen bir tek diyorsun mu?
Çık abi çık çık. Ya siktir git ya. Kimsin abi sen?
Ne diyorsun?